Sevgili Koç, bugün düğün ve nişan gibi organizasyonlara katılabilir, toplu ortamlarda bulunabilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz yakınlarınızla karşılaşabilir, geçmişten sohbetler gerçekleştirebilirsiniz. Haftayı güzel ve enerjik bir şekilde bitirecek ve gelecek haftaya hiç olmadığınız kadar mutlu başlayacaksınız. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün çok sevdiğiniz bir yakınınızın evinde uzun zaman geçirebilir, yatıya kalabilirsiniz. Bol sohbetin ve özlemin rol aldığı bugüne uzun zamandır ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Kahkahaların eksik olmadığı ve eksik yanınızın tamamlandığı bir gün geçirebilir, böyle bir günü tekrarlamak isteyebilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün uzun zamandır beklediğiniz kafa dinleme tatiline çıkabilir, sevdiklerinizden kendinizi uzak tutabilirsiniz. Bu yazın yorgunluğunu atabilmek adına böyle bir güne ihtiyacın olduğunu anlayabilir, oradan dönmek istemeyebilirsin. Yakın zamanda yeni eğitim ya da iş alanında güzel haberler alacaksın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün beklediğin buluşmalar ertelenebilir ya da iptal olabilir. Çok emek verdiğin ve iple çektiğin bir buluşma için kötü haberler alabilirsin. Kendini eksik hissedebilir, bunun için karşı tarafı suçlu bulabilirsin. Hevesinin kırıldığı ve adım atmaktan çekindiğin bir gün olabilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün kendi egonu tatmin ettiğin ve çevren tarafından çok takdir edildiğin bir gün olabilir. Yeni bir ortama girebilir, kendini çok iyi ifade edebilirsin. Tüm dikkatlerin senin üzerinde olması sende bir baskı yaratsa da bunun sonucunda çok güzel deneyimler yaşayabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün ani kararlar aldığın ve kalp kırdığın bir gün olabilir. Uzun zamandır üzerine kurulan baskıya sonunda bir tepki verebilir, bunun için isyan edebilirsin. Çevrenden yeterli desteği görememek seni bu süreçte üzse de kimin yanında olduğunu anlaman için eline büyük bir fırsat geçebilir. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün telefon görüşmelerinin ve mesajlaşmalarının yoğun olduğu bir gün olabilir. Belli konularda senin fikrine ihtiyaç duyan insanlar tarafından rahatsız edilebilir, soru yağmuruna tutulabilirsin.
Plan ve programına ihtiyaç duyan insanlara yardım edebilir, onlar için deneyimlerini anlatabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün kendini dışarı attığın ve geçmişe özlem duygunun tavanda olduğu bir gün olabilir. Evde için içine sığmayabilir, yürüyüş yaparak kendini rahatlatabilirsin. Akşam saatlerine doğru iş arkadaşlarınla buluşabilir, onlarla vakit geçirebilirsin. Konfor alanından çıkmak sana iyi gelecek. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün kendinizi çok beğendiğiniz bir gün olabilir. Fiziksel olarak kendinizi ön plana attığınız, çevrenizdekiler tarafından fark edilmeyi beklediğiniz bir gün olabilir. Bu süreçte yavaş adımlar atarak tüm dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Ortamların aranılan yüzü olmak için çok güzel bir fırsata sahip olacaksınız. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün çok yorulduğunuz ve dinlemek istediğiniz bir gün olabilir. Gün içerisinde birden fazla yere ziyarette bulunabilir, bu buluşmalarda çok zaman harcayabilirsiniz. Son dönemlerde yapmış olduğunuz birikimleri değerlendirmek içinse şanslı bir gününüzdesiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün aile içi buluşmalarınızın yoğun olduğu bir gün olabilir. Uzun zamandır bir araya gelmeyi bekleyen aile üyeleri tarafından kalabalık bir sofra kurabilirsiniz. Yoğunlukla geçmişten konuların açıldığı bugün de canınızı sıkan konuşmalar olabilir, bir tepki vermek zorunda kalabilirsiniz. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün bazı olaylar ve durumlar zoruna gidebilir. Bu olayların peşine düşebilirsin. Kendini haksızlığa uğramış hissedebilir, çevrenden destek görmeyi bekleyebilirsin. Bu zorlu süreçte yanında olan arkadaşlarınla birlikte yeni aydınlanmalar yaşayabilir, yeni yüzleşmelerle karşı karşıya kalabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.